Part beşte bitiyor. Bu hafta sayı arkadaşıma veriyorum.
Onu yukarıya çek.
Hadi al. Açılır.
Ve arkadaşlar açılır birazdan herhalde. Ve arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar burada hediyelerimiz biriktirmişiz. Şimdi Brawl Pass'e girdik arkadaşlar, açacağız. İnşallah efsanevi çıkar dedik.
Belki ve annem belki dedi ki belki bizim evde yaparız.
Ve püh ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar bizim okul arkadaşımız varlığı için istiyoruz ama boş ver konuşsun. Bak like atmazsanız benim suçum değil.
Arkadaşlar şimdi e, kuzenim oynuyor, e, oynayan arkadaşım da benim kuzenim tabii ki de. E, diğer de okul arkadaş deyince benim e, arkadaşımdır.
arkadaşlar bu boş konuşmalar üzerine hemen maça geliyoruz.
Kanal biri var.
Vallahi. Arkadaşlar maç kazanır ha.
Maçımıza geçelim arkadaşlar. Barley'in Barley'i öldürmeye çalışıyorum arkadaşlar, beni öldürebilir.
Arkadaşlar ben de öldürdüm.
Ve arkadaşlar öldürdü beni ya.
Ben de öldürdüm arkadaşlar.
Arkadaşlar sana gel dedim artık, yeter ya.
Arkadaşlar El Primo.
Arkadaşlar acayip çok can.
Hangisi? Arkadaşlar El Primo bu arada kuzenim e, El Primo.
Sus nerede? Sus hadi ceza.
Ve arkadaşlar gol atmışız.
Arkadaşlar
Silah bak bak.
Ha.
Ay vurdum.
Barley git buradan. Arkadaşlar Barley hemen tak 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 yaptık ve Jesse de öyle. Arkadaşlar bizi vuracak.
Arkadaşlar Arkadaşlar vurdu, vurdu bile.
O Citra. Odaya sus diye aldık.
Sus diye dedim.
Arkadaşlar bu kuzenimi sus diye odaya aldık da car car konuşuyor.
Arkadaşlar onu ben de konuşmak istiyorum. Beni affedin ya.
Evet arkadaşlar onu affetmeyi unutmayın. Ve videomuza like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar gerçekten beni affetmeyi unutmayın. Yeter.
Arkadaşlar adamı.
Arkadaşlar yarın pikniğe gidiyoruz.
Arkadaşlar belki burada da video çekebiliriz.
Evet arkadaşlar sizi gözüktürebilirim.
Arkadaşlar yarın başka bir yerde de
Tamam.
video çekeceğiz. Unutmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz ama.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz dedim ve şaka yaptık arkadaşlar.
Emir bunu açabiliyorum.
Videoyu bitirmiyoruz.
Arkadaşlar ama e, benim kuzenimle e, Emir arkadaşım bir like e, şeyleri yapıyorlar.
Bak bunu açamıyorum değil mi?
E, film çekiyorlar. Ama lütfen siz de şey yapın, yorum atın.
Arkadaşlar hem
bin yüz dolar gelsin.
Daha, arkadaşlar part beşte bitiyor video. Hadi ama part dörtte bitsin arkadaşlar.
Gerçekten part dörtte bitti.
Evet.
Aynen öyle. O, e, arkadaşlar neydi e, karakterler bende var.
Sonra
Hatta bir sürü karakter var.
arkadaşlar biz bir kere bu hesaptan
lan lan var bu nerede?
Kaç alırsak bilmiyorum ama.
arkadaşlar
Başladı arkadaşlar.
arkadaşlar benim benim kuzenim sildiği için normalde biz eskiden küçük kutudan bir anda bir bastık, Crow çıkmıştı.
Evet arkadaşlar.
Lan yok yani.
Öyle öyle
Tamam vardı arkadaşlar.
evet arkadaşlar öyle bir çok öyle bir çıkarmıştık ki arkadaşlar var ya.
Arkadaşlar vardı vardı.
O zaman çok güzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar yani, e, bu arada size şöyle söyleyeyim. Ve yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Yarın da videolarımız geliyor. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet ama yani ben olmayacağım kesinlikle yanınızda.
Arkadaşlar. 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 Belki yani e, yorumlara yazın. Biz istediğiniz
Arkadaşlar yarın başka telefondan oynayacağız. Ama bu telefondan da oynayacağız tabii. Değil mi kuzen? Bu arkadaşlar.
Tabii ki de ee,
Bu arkadaşlar şunlar birbirlerini yiyor. Ben onlara yardım edeyim hemen.
ve öldürdük.
Bu arkadaşlar ulti kullandı bana ama boş gitti.
Ya.
O yüzden ağlasınlar. Ezikler. Arkadaşlar biz gidelim.
Ya. Annem bizi
Arkadaşlar şu anda hala videondayız. Ve saat şu anda gece on bir.
Evet bu arada on buçuk daha.
Ve arkadaşlar tabii ki de ve arkadaşlar tabii ki de bu şakayı da yaptım.
Ve hesap, hesaplaşma. Arkadaşlar hesaplaşma. Ben biz kazandık arkadaşlar. Değil mi?
Evet arkadaşlar biz kazandık.
Arkadaşlar ben de kendim kamera açıyorum ama açmadım şu an.
Ver bak nasıl açılıyor. Çünkü anne sizin vermedi.
Bak Emir. Ama annem izin vermiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çocuğuz diye laf etmeyin vallahi ben de size laf ederim. Siz de çocuksunuz bazıları bazıları boş boş videolar yapıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sen boş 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 videolar çekiyorsun. Sensin bu.
Nerede benim şeyim?
Arkadaşlar şu anda ku- kuzenimle bir tane kuzenim kavga ediyorlar.
Ben buna zor sıktım tam diye.
Ne oynamak? Anne!
Ve arkadaşlar Nita orada. Nita'yı öldürmeye gideceğim.
Diyeceğiz.
Ve Nita'yı vurdum ve gol.
Ve vurdu. Gol.
Ay arkadaşlar ne golü ya, öldürdük.
Sadece öldürdük arkadaşlar. Gol atsaydık gol yerdik yani.
Ve arkadaşlar burada bir brokumuz varmış ve bunu da öldürdüm.
Gol. Arkadaşlar golcü oynamayalım. Yoksa ama ben golcü oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Gol atıyoruz ya arkadaşlar şöyle. Bum.
Arkadaşlar hesaplaşmaya.
Hesaplaşma. Arkadaşlar hesaplaşma.
O bizim ben içiyordum. Ben de sana göstermiştim. Ay bir şey yok.
Arkadaşlar hemen bam. Ve gol.
Arkadaşlar ve yine kazandı benim kuzenim.
Ve şu anda arkadaşlar yedinci dakikalardayız.
Ay.
Arkadaşlar video baş, baş.
Ve arkadaşlar destansı hadi karakter.
Sekizinci kupa aldık.
Ve arkadaşlar bu ne ya?
Arkadaşlar video bitmiştir. Hadi bye.